Sevgili takipçilerimiz, selamların en güzeli üzerinize olsun. Bugün neredeyiz? Bugün Karpuzlu e, Yağışlar Köyü'ndeyiz. Aydın, Karpuzlu Yağışlar Köyü'ndeyiz. Sevgili takipçilerimiz, bugün size arsa tanıtımı yapacağım elimden geldiğince. Arsamız beş yüz kırk metrekare. Tam ve net beş yüz kırk metrekare arsa tanıtımı yapmaya çalışacağım. İnşaata açık. Hiçbir sıkıntısı yok. Arsamızın manzarası böyle. Tamamen köy manzaralı. Köy ayaklarınızın altında. Fiyatı gerçekten çok ucuz. Yani çok uygun fiyata burayı vereceğim. Videonun alt açıklama kısımlarına fiyatı yazacağım. Direkt buradan söyleyemiyorum. Yani fiyat güncellenebiliyor. Bazen düşebiliyor. Gel, yani, gel, düşebiliyor. Bazen yükselebiliyor. Onun için buradan söyleyemiyorum. Çünkü videomuz çöp olmasın. Eskimesin. Onun için. Arsamız inşaata açık. İmara açık. Bunu belediyeden, tapudan her yere sorabilirsiniz. Planları yapılmış, tertleri yapılmış. Resmi tapulu. beş yüz kırk metrekare tek tapulu. Hisse falan yok. Arsamızın oturum alanı çok güzel. Çok iyi. Yani bu köyün yarısı inşaatçı zaten. Evinizi bu köyle yaptırabilirsiniz. Hemen gelirler, sizin inşaatınızı yaparlar. Köyde iş makineleri, ustalar. Yani her türlü bunlar tedariği sağlıyor. Siz sadece işçiliğini, malzeme parasını veriyorsunuz. Evinizi direkt temelden oturumuna kadar, çevre düzenlenmesine kadar her şeyini yaparlar. Bu konuda hiçbir sıkıntınız olmasın.
Ardından ee, bu arada ben burada e, bahçe satmıyorum. Bakın burası bahçe değil. Hani içinde kaç ağaç var? Hani içinden meyve toplayabilir miyim? Ya böyle e, etrafında çam ağaçları var. Bunlar sınırda. Hani ağacınızı kendiniz ekebilirsiniz. Burası arsa. Hani bahçe tanıtımı yapmıyorum. Lütfen bunu karıştırmayalım. Burada inşaat yapabilirsiniz. Arsa daha kıymetli zaten. Tarladan, bahçeden, zeytinlikten daha daha kıymetli bir yer. Onun için hani arsa her zaman kazandırır yani. Altından daha değerlidir arsa. Hani altın birebir kazandırırken arsa bire iki kazandırır. Bunu atlamayalım, unutmayalım. Bunun bilincinde davranalım ve buna göre yorum yap- yapalım. Hani bazıları bilip bilmeden hani kötü yorumlar yapıyor. Hani biz onlara bir şey demek istemiyoruz. Onların seviyesine düşmek istemiyoruz. Burası arsa yani. Öyle şey değil. Ormanlık yer çekmiyoruz burada. Hemen inşaat yapabilirsiniz. Tek tapu, hisse falan yok. Ardından biraz köyümüzden bahsedeyim. Köyümüz Yörük Köyü. Benim nenem bu köylü. Hani babamın annesi bu köy. Babam Yüksel Duymaz. Babamın annesi nenem bu köylü. Yağışlar köyünden. Hani biz aslen buralıyız. Ee, üç kilometre yanda Umçular Köyü var. Orada geliyorum. Ee, kayınpederim orada oturuyor. Onun yanındaydım. Kalktım yani buraya çekime geldik. Fiyatı gerçekten ucuz. Hani ucuz olmasa ben buraya gelmezdim. Yatırıma uygun. Makul bir fiyatı. Zaten fiyatını görünce de bana hak vereceksiniz. Hani bu yeri alın, kaçırmayın. Gerçekten. Köyümüzde dolmuş durakları var. Kafeler var. Sağlık ocağı var. Cuma günleri e, pazar kuruluyor. Halk pazarı, köylünün kendi kurduğu pazar kuruluyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ardından yani bütün erzaklarınızı, meyvenizi alabilirsiniz. Sağlık ocağı var. Ardından ilçeye on kilometre mesafede ilçede devlet hastanesi var. Yani yedi yirmi dört ilçede doktor var. Sağlık ocağı da mesai saatlerinde açık. Onun gibi postanesi var. Okul var, lise var. Yani yerimiz gayet güzel. Ardından Yörükköy dedim. İnsanları hani bizi nasıl tanıyorsanız buranın insanları da öyle. Yani hiçbir probleminiz olmasın. Hani, hani biz dışarıdan geleceğiz, bize nasıl davranırlar diye şüpheniz olmasın, tedirgininiz olmasın. Yani gayet sıcakkanlı, yardımsever. Hani siz iyi olduğunuz sürece köylü de her zaman size iyi davranır. Şimdi size sınırları göstereyim. Bakın. Sınırlarımız şuradan hemen üstten başlayayım.
Ee, bu yol içinde zaten burası e, son arsa, son ev olacak yani ev yaparsanız. Bu yol içinde arsamızın içinde beş yüz kırk metrekare. Aynen. Şimdi buradan başlıyor. Yani e, haritacıdan mevcut sahibi çizimini yaptırmış. Aynen. Buradan başlıyor. Yol içinde. İsterseniz yolda kapatabilirsiniz. Zaten kullanan yok. Bu çünkü burası son yer olduğu için. Evet. Böyle gidiyor. Sınırımız burası böyle gidiyor. Evet. Yine şuradan hafiften buraya doğru yöneliyor. Evet sayın seyircilerimiz, bakın. Tam sınırlardan yürüyorum. Size sınırları gösterebilmek için yine drone'dan sınırlarını çizdim. Sarı çizgiyle. Evet. Buradan da böyle. Bakın burada taş var. Örülü taş var. Bu taş sınır. Bu örülü taş sınır. Buradan devam ediyor sınırımız. Hani burası komple sizin. beş yüz kırk metrekare. Hiçbir sıkıntısı yok. Tek tapu. Fiyatı gerçekten uygun. Bakın. Burada hafif biraz. Evet. Bakın taş sınır. Taş örülü yerler sınır. Hani bazıları meyilli diyebilir, şey diyebilir ama bu sorun değil. Burada gelir dozer bir saat çalışmasıyla buranın temelini kazar. İstediğiniz yeri düzler. Hani bundan gözünüz korkmasın. Bakın bunlar böyle sınır. Böyle yukarı kadar taş örülü. Aynen. Sınırları belli. Taş duvarla örülmüş. Mevcut sahibi ördürmüş. Havası çok temiz gerçekten. Çünkü bu köyde e, künar, çam fıstığı dediğimiz, yani bunun üretimi yapılıyor. Yani künar, çam fıstığı. Ve bugün e, künarın kilogram fiyatı, yani altının, yani yarım altın, yarım gram altın fiyatlarında kilosu gerçekten pahalı, kıymetli, altında yarışıyor. Yani bu köyde de künar çok fazla. Tabii köylü bunu biraz daha yerli kendi içinde biraz daha uyguna veriyor.
Ardından bu köyde kestane bol. Kestane, zeytin, incir bol. Size şöyle bir e, Türkiye İstatistik Kurumu'nun paylaştığı bir bilgiyi vereyim. Türkiye'deki kestanenin yüzde yetmişi Aydın'da yetişiyor. Sevgili seyircilerimiz. Hani Bursa'daki Bursa kestanesi aslında Bursa kestanesi değil. Aydın kestanesi. Tamamen Aydın kestanesi. Türkiye'nin e, incirin yüzde seksen beşi Aydın'da yetişiyor. Kestanenin de yüzde yetmişi Aydın'da yetişiyor. Çünkü buranın toprakları çok bereketli, çok verimli. Hani hiçbir şekilde burada yani kuraklık, şeylik görmezsiniz. Yağmura daha dün burada yağmur yağdı. Ee, yine bu köyümüze yakın üç tane baraj var. Bu barajlarda tatlı su balıkları var, yayın balığı var, sazan var ve daha çeşit, çeşidini bilmedim tatlı su balıkları var. Buraya gidip hani balıklarınızı tutabilirsiniz. Ayrıyette, e, ayrıyetten arsamızın üstünde barajdan, göletten gelen sulama e, büyük çeşmesi var. Oraya hortumunuzu takıp hani buradaki bahçenizi ücretsiz bir şekilde sulayabilirsiniz. Ayrıyetten zaten köy içinde elektrik ve su fiyatları yani şehir şehirdeki yaşayanlara göre, göre yüzde yetmiş daha ucuz bir faturalandırıyor. Yani e, örnek veriyorum. Şehirde bin lira gelen su faturası burada iki yüz elli üç yüz liraya geçmez. Yani çok ciddi bir fark var yani. Burada yaşam ucuz. Gerçekten ucuz yani. Burayı gelip kafanızı dinleyebilirsiniz. Yazın serin, kışın ılık olur bur- burası. Kafa dinlemelik, sakin. Köylü halkı da gayet kibar, sevecen. Aynen. Şimdi ben size o e, çeşmeyi dediğim yeri göstereceğim. Evet, burada dediğim baraj, gölet, sulama suyu. Burada hortumunuzu takıp ücretsiz bir şekilde bahçenizi sulayabilirsiniz. Bu su barajdan geliyor. Şebeke suyu değil, barajdan geliyor. Ayrıyetten de şebeke suyu çekebiliyorsunuz. Elektrik çekebiliyorsunuz. Elektrik hattı dibinde, su, şebeke suyu dibinde, elektrik ve suda hiçbir sıkıntı yok. Hemen inşaat ruhsatını aldıktan sonra elektrik ve suyu bağlatabilirsiniz. Yeterince tanıttığımı düşünüyorum. Eksik olduğum noktalar illaki vardır. Bunları telefondan bana sorabilirsiniz. Alt e, videonun altına sarı bir şekilde Mehmetcan Duymaz telefon numaram yazar. Ben Mehmetcan Duymaz. Ayrıyetten videonun e, alt kısımlarında fiyat yazar. Yani detayları gör kısmında orada yazar. Fiyatı yazacağım. Fiyatı buradan yazamıyorum. Alt açıklamalar kısmından fiyatını görebilirsiniz. Göremeyen takipçilerimiz bana telefondan sorabilir. Telefon açabilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok.
Yerimiz inşaata açık. Hemen inşaata yapabilirsiniz. Hiçbir problemi yok. Hani belediyeden bunu sorgulatabilirsiniz. Hani burasının fiyatı uygun olduğu için, yatırıma uygun olduğu için, mantıklı, ucuz yer olduğu için gelip buraya çek, yani çektim. Hani biz öyle mantıksız yerleri, çok pahalı yerleri gelip çekmiyoruz. Buranın fiyatı gerçekten çok uygun, çok makul. Dediğim gibi cuma günleri halk pazarı kuruluyor. Köy içinde kafe, market var. Restoranlar var. Ardından e, köyün içinde kıraathane var. Muhtarımız gayet ilgili, yardımsever. Muhtarı da tanıyorum. Köyün yarısı inşaatçı zaten burada. Hani evinizi temelden çevre düzenlenmesine kadar burada bütün her şeyini yaparlar. Yani çok daha uygun fiyata yaparlar dışarıdaki inşaat firmalarına göre. Onun için hiçbir probleminiz olmasın. Elektrik, su hemen dibinde, şebeke suyu. Ayrıyetten baraj sulama suyunu da gösterdim. İnşaata başladığınız e, za- zaman elektriği, suyu alabilirsiniz. Bunda hiçbir problem, sıkıntı yaşamazsınız. Bana ilk kim kapro gönderirse bu yer onda kalır. Hani bir şey yapmanıza da gerek yok. Alın yatırımlık da dur, yani dursun. Bunda bir sıkıntı yok. Hiçbir şekilde zarar etmezsiniz. Yani paranızı en iyi arsa korur. Hani diğer topraklardan daha çok arsa daha çok korur yani. Altın altından daha fazla kar yaptırır. Paranızı daha iyi korur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, daha fazla sormak istediklerinizi, unuttuğum yerler varsa bunları sorabilirsiniz. Aklınıza takılan yerleri telefon numarası üzerinden. Sizleri seviyoruz, sayıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.